Herkese merhabalar. Tıkalı lavabolar nasıl açılır? Birazdan göstereceğim. Soda, sirke, tuz, karbonat. Bunları kullanıp açmaya çalışacağız. Önce suyu boşaltmaya çalışıyoruz.
Eğitim ve istihdamda yer alamayan genç kadınların sorun ve ihtiyaçlarını görünür kılmak ve bu
Evet, suyumuzu çektikten sonra önce limon tuzu atıyoruz.
Halkın yolu Halkın Televizyonunda. Halkın sesi Halk T V'de. Gününüz Nay Özdeğirmenci ile aydınlanıyor.
Biraz da kaya tuzu.
İsmail Küçükkaya'nın yorumlarıyla ilk siz
Ondan sonra karbonat.
dinlemeden plan yapmayın. Esra Bayhan'la havanın notları. Gözde Şeker sıcak gelişmeleri aktarıyor. Buket Gürel'le günün en taze gelişmeleri.
Sonra da
Ekrem Açıkel halkın gündemini tane tane anlatıyor.
sirke.
Sorel Dağıstanlı bilenlere soruyor.
Böyle kabaracak önce.
İrfan Değirmenci'nin işte bu dedirten yorumlarıyla.
Zaten söylemek gerekirse Eskişehir bu anlamda e, çok ünlü bir şehir mimari yapı anlamında.
Ve sonuç. Tekrar döküyoruz.
Yavaşlığa izin vermiyoruz. Kötü yapılaşmalara izin vermiyoruz.
Evet, hep birlikte görüyoruz.
E, burası da yine e, Sasova'dan, Kent Park'tan bölümler, büyük parklarımızdan.
Harika.
Evet. E, biliyorsunuz yapay park, yapay plajımız var bizim Kent Park'ın içinde.
Harika.